Oy oy, kapandı yolum yolağım. Tutuştu
Herkes bilemez eşin kıymatın. Mevlam etsin eylere himmetin. Ama nasip etsin Hatice'me cennetin. Gel beni de götürsene Hatice'm. Tabi. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağım yansa, demlense çaylarım önüme gelse, vallahi unutamam ben Hatice'mi. Hatice dünyadan göçeli 1918 gün oldu bu. Tabi. Nasıl da saymam. Nasıl da saymam. Sayılmayacak bir Hatice değil ki. Yaktım sobamı da yanına oturdum. Aklıma da tarihleri getirdim. Baktım ki ne üzgün üzgün ağlıyorum. Düşündüm ki Hatice'mi yitirdim. Bu evde yalnızım, yalnız oturuyorum, yalnız kalkıyorum. Bazı gezmeye gidiyorum köylere, dışarılara. Bazı geliyorum. Kapı anahtarın aldım elime. O an acın girdi benim beynime. 63 aydır gelmiyorsun sen yanıma. Bu kadar mı küstürdüydüm Hatice'm?